Selam millet, ben Hasanali Kırdar. Bugün gördüğünüz gibi parçalayıcı makinesi var. Bugün bir şeyler atacaklar bunun içine. Biz de nazik, sessiz bir şekilde onları izleyeceğiz. Bakalım nasıl video olacak. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Hadi videoya geçiyoruz. Onları bulamayanlar da var. Ana, her şeyini almışlar. Kılıfını atıyorlar. Bir de biz kandıracaklar, görüyor musunuz? Kılıf onlar sadece. Ah, içim gitti. Bir de çalışıyor bak, çalışıyor. Hmm. Ama şu ses beni rahatlatıyor ya. Bu biraz rahatlatıcı video gibimsi bir şey. Ama yine de atılmaz. Gelin bana verin atacağınıza. Bak. Bak. Şimdi o çektiğiniz kamerayı da atın, tam olsun artık. Yalan mı arkadaşlar? Bu ne ya? Terbiyesizlik. Hadi abone sayısı çok olsa neyse diyeceğim. Hiç abonesi de yok. Aa, aynen aynen girser. Çok güzel görünüyor. Ama yine de yapmayın arkadaşlar. Bana verin yapacağınızı. Oh. Bu oyuncaktan ben çok istiyordum. Yuh lan yuh. Abartma. Ee, aynen. Bu adam tam bir gerizekalı. Bunu anladık burada. Ulan onların tanesi kaç para sen biliyor musun? otuz like için bu yapılır mı lan? He? Söylesene. Arkadaşlar otuz like için bu yapılır mı? Sizin de yapılmaz dediğinizi anlayabiliyorum şu an. Ee, işte bir de tam bir gerizekalı. Parçaları havaya uçuyor. Tamam geç artık şunu ya. Şimdi videoyu kapatasım geliyor bak.
Huh, içim ezildi ya. Bu ne? Ana. Hayır, atma. Ben istiyorum onları. Ya. Şimdi gelip onları mıncırmak istiyorum. Tabağı yine bir atar seni döverim. Üf, içim parçalandı ya. Bak bir de yangın gösteriyorsun. Ben size diyecek bir şey bulamıyorum. <sighs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ha, bir de bu videolarımda hiç emoji, kesme, müzik ekleme hiçbir şey yok. Öyle videolar ararsanız benim kanalıma gelmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Elveda.